Üniversitesi.
Üniversite gibi, evet.
5000, 5600 talebesi var.
Evet, bir üniversite gibi yani.
Ya, 5600 talebesi var.
Biz şey bu Haydar Ali, Cenab Haydar Ali kitap çıkan bunları çekler göndermişti de burada gelmediyse ben ayıp ederim de biz yine yanınıza gelip size takdim edelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu şey 10. bizim üniversitenin 10. yılı münasebetiyle.
Hı hı. Güzel.
Jurnalden bir örnek yapalım.
Ayrıca bizim Kafkas Üniversitesi'nin jurnalından bir tane takdim
Güzel, güzel.
Geçen yılki konferans.
edelim. Geçen yılki konferanslarımızdan ondan sonra işte bizim faaliyetlerden öyle bize şey
Bu yine merkez yayınlandı.
Bir Asya Universitesi de var, Üniversitesi de var burada. Onlarla da hiçbir alakam yok. Ben ara sıra bana da yakın onlar, ben oradan geçiyorum.
Evet, konferans.
Asya Üniversitesi diye görüyorum. Yani gazetelerde falan görüyorum. Ama doğrusunu diyeyim ben de kendim yani ben daha çok özümü kendimi profesör gibi hissederim. Yani böyle doğrusunu diyeyim
Valla ben son
bilhassa bu Türkiye'den gelen üniversiteler bana dedim o kadar ilgi göstermediklerini üzüldüm yani.
valla inan yani inan bak Tahsin Bey, yani sizinle de olsun ben canla başla gelirdim yani bizim o şeyde de yo yani hayır ben kendi hesabımızda da üzüldüm sizinle.
<laughs> Doğrusunu diyeyim. Evet. Ha. Yok mesele yok, mesele değil. Bak Bahtiyar Vahabzade'nin de iyi. Ben Bahtiyar Vahabzade'ye şey verdim yani Romanya'nın en büyük ödüllerinden birisini verdim.
Madalya.
Burada işte bu salonda verdim ona ordin. Ordin, milli ordindir. Bu Moldova hariç, çünkü Moldova bizim için başka bir anlamı var. O zaten Romen toprağıdır. Torpağı diyoruz burada, diyoruz burada.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu Sovyet ülkelerinden, Sovyet bu cumhuriyetlerinden, Rusya da dahil ilk defa böyle bir ödül Vahabzade'ye verilmiştir.
Sağ olun. Evet.
Yani
Zaten Romanya'da Türkiye'den sonra bizi tanıyan ikinci cumhuriyet Pakistan'dan önce.
öyledir. Öyledir 91'de. Pakistan bizden bir gün sonra.
Ha.
Bu da müstakillikte az evvel yine bir şey konferansın materyalleri yani böyle şey yapılmış.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bu da bizim üniversitenin öyle reklam şey işte. Bizim o kampüs şu Tahsin Hoca bak şimdi size hoca diyeceğim bak siz hocası bak.
Hı hı. Hı. Hı.
Şimdi bu bina yapılıyor 9000 metrekare 3 kat.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu kampüs olacak. 200 dönüm yani 20 hektar toprak.
Hı hı.
Bu etrafı böyle hisarla çevrili. Yani büyük bir yer olacak bu.
Güzel. Yo ben de zaten 99'dan görüyordum ben o şey vardı.
Türkiye'deki ama yoldan biraz içeride.
Bir işaret vardı şeyde, yazı vardı.
Ha, Kafkas diye.
Çıkarken şey.
Ha, Kafkas'ı gör ama yani şey arsa görünmüyor oradan.
Kafkas Üniversitesi diye.
Biraz içeride.
Yok görünmüyor ama levha var orada.
Tamam. Doğru.
Levha var.
Doğru levha var.
Ona göre.
Evet.
Sayın Elçim, biz Rektör Bey de gelmeyi arzu ediyordu. Kendisi şu anda Türkiye'ye gitme durumunda.
Yok mesele değil artık. Yani Rumenlerde bir laf var. Çok güzeldir o. Olmayacağına daha yakşısı geç olursa diyor. Geç olsun, olmamayana daha yakşıdır yani.
Evet.
Ben kendisine aktardım, dedi gerçekten çok büyük bir tarih Dedi biz
Şu anda Türkiye'de bir bakın Ameliyatı vardı ama siz ziyarete o gelecekti. Ben eski rektör olarak ben geldim yani bizim rektörümüz.
Kim? Aa, oldu.
<laughs> Evet yani.
ilk fırsatta ben kendisini ziyaret edeceğim dedi Türkiye dönüşünde. Biz Kafkasya Araştırma Merkezi olarak çok önceden planlıyorduk böyle.
Evet.
Biraz geç oldu bizim.
Bu neyle meşgul oluyorsunuz sizler burada? Bu araştırma, yani bunun hakkında malumat verebilir misiniz?
Şimdi şöyle malumat verelim. Üniversitenin beynelhalk düzeyde veya Azerbaycan içerisinde veya fakülte düzeyinde değişik seminerleri, konferansları, araştırmaları var. Bundan sonraki dönemde bu merkezler adına bu konferansları vesaireyi biz düzenleyelim. Bu bölgeyle ilgili özellikle sosyal sahada merkez olarak araştırmalar yapmak, bunlar bülten olarak, jurnal olarak yayınlarda bulunmak. Amacımız bu, merkezin amacı bu.
Yani bu merkez Kafkas
Araştırmalar
Kafkasya Araştırmalar Merkezi olarak ismi geçiyor.
Araştırmalar Merkezi.
Yani bu
Fakat Orta Asya ve Karadeniz bölgesi de ahade edilmektedir. Ve amaç bilimsel tahliller yapmak burada. Hem de bu alanla olan uzmanları bir araya getirip, bilgi değiş tokuşu yapıp, bu enstitülerle paralel olarak ilişkiler kurup, bizim tecrübemizi onlara aktarıp, onların tecrübemizi biz alıp, tabii ki bu bölgede olduğumuza göre en iyi bu bölgenin yaşadığımız için biz bileceğiz. Onlar için de ilginç olur. Tabii üniversite tabii ki eğitim vermekle yanaşı bir de bilim üretici olması gerekiyor. Bilim de enstitülerde yapılmaktadır ve makul bir şekilde biz bu bölgede olduğumuz için bununla uğraşabiliriz diye düşündük. Tabii bir yapılanma gidiyor şu anda. Yeniden yapılanma, tabii yeni binaya geçeceğimize göre hem de onunla ilgili bir yenilikler ortaya çıkacaktır. İşte dergi çalışması yeni başlayacaktır. İşte bununla ilgili biz de dedik ki Romanya bizi tanıyan ilk devletlerden oldu. Onun büyükelçisi bizim dinimizden, soyumuzdan, kökümüzden aynı bir insandı. İlk önce sizin yanınıza geldik. İlk numarada sizden misafir alacak.
Sağ olun.
Yani belki de bununla da kapatmış oluruz bizim bu 5 senelik intizarımızı veya habersizliğimizi, öyle söyleyelim.
Problem bir şey değil.
Affediliriz inşallah bu şekilde. Ayrıca üniversitemizin 10 yıllık dönemiyle ilgili bir konferanslar dizisi geçirdi. Şimdi Mayıs ayında da uluslararası bir konferans olacak globalleşmeyle ilgili. 15 ülkeden yakın uzman gelecektir. 100'e yakın bir konuşma olacaktır. İnşallah siz de bekleriz. Yani vaktiniz olursa değerli vaktinizi ayırabilirsiniz.
yani davetiye de ayrıca getiririz yani.
Evet, yani gerekirse kendimiz getiririz.
Bu Garp Üniversitesi de böyle bir şey hazırlıyor şimdi May ayında.
Mayıs ayında onlar sonunda yapacaklar. Biz
Onlar yani zamanından davet ettiler. Onlara ben müsbet cevap verdim ama henüz yani mevzunun adını vermedim onlara. Sadece
Biz konferansların duyurusunu çok önceden yaptık.
Olacak ve o zaman tabii bu problemler hepsi burada müzakere edilecek ve bir açık bir yol tapacaklar. Yani siyasi bakımdan bizim münasebetlerimiz çok yüksek seviyede. Zaten bunun da bir subutu bizim muhterem prezidentimiz, bakın o sonuncu gelişinden o resim çok yüksek seviyede kabul edilmiştir. Yani müstesna bir kabul olmuştur. Onu diyebilirim çünkü ben yakın 5 yıldır, 4,5 yıldır buradayım. Bir sürü cumhurbaşkanları geldiler. Tabii ki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı müstesna olarak birinci Süleyman Demirel. Yalnız İliescu'ya böyle ayrı bir program hazırlandı. Yani Mingəçevir'e de gitti vesaire. Zaten de Haydar Aliyev'le aralarında iyi münasebetler var, dostluk münasebetleri var. Tercümansız da anlaşabiliyorlar.
Tabii tabii.
Bunun da çok büyük avantajı var.
Büyük bir avantaj.
Avantajı var. Tabii ona göre ikisi de çok müdrik, çok tecrübeli siyasetçiler. İkisi de. Ona göre yani onların arasında şahsi münasebetlerin de büyük bir tesiri var yani bizim münasebetlere. Medeni sahada da diyebilirim ki bu sefirlik açıldıktan sonra ve bundan 2 yıl evvel de Azerbaycan'ın sefirliği Romanya'ya açıldıktan sonra bu medeni alakalarımız da birdenbire yani böyle sıçramıştır diyebilirim. Yani birdenbire bir atılım olmuştur. Zaten bir şey bilinmiyordu Romanya hakkında. Romanya'da da Azerbaycan hakkında bir Azerbaycanların adını bilirlerdi. Hazar Denizi'nin tayında bir halk, bir balaca küçük bir ülke olduğunu, ondan başka bir kimse bir şey bilmezdi. Artık bilmeye başladılar. Bahtiyar Vahapzade'nin kitabı orada çap olundu, Dede Korkut çıktı, Haydar Aliyev hakkında bir kitap çıkardı, şey benim dostum Eldar Mali. Burada da 3 kitap çıktı yani aynı zamanda. Yani medeni alakalar da epey iyi seviyede. Yetersiz saha, ekonomik saha. Maalesef budur. Ekonomik saha yetersiz. Yetersiz. İmkanların çok çok aşağısında.
Bunu neyle bağlayabilirsiniz?
Bunu ne ile bağlanmak? Birincisi bu mentalitetle. Çünkü ekseriyetle sizler bakarsanız, yani ben bunu yapmadım ama sizler merkez gibi bunu yapabilirsiniz. Bir bakıverin sizler ki bütün bu sosyalistlikten, komünistlikten çıkan ülkeler can atıyorlar kapitalist ülkelerle alaka kurmaya.
Evet.
Kendi aralarında kurmadan çekinirler.
Yani bunu ben araştırmadım ama böyle ben tahmin ediyorum. Bunu sizler araştırabilirsiniz ve de subut edebilirsiniz bunu. Bir bakın, bu mentalitetten kaynaklanır. Çünkü bizimkiler de Romanya'da çekinirler. O sebepten biz de Rusya'nın piyasasını, pazarını kaybettik.
Ya.
Tabii ya. Rusya'nın o kadar büyük pazarını kaybettik biz de, Sovyetlerin. Çünkü bizim iş adamları hepsi can atıyor Londra'ya gitmeye, efendime diyeyim Amerika'ya gitmeye, Brüksel'e, Paris'e, İtalya'ya vesaire. Buralara gelmeye pek istemiyorlar. Azerbaycan iş adamlarında da aynı mentalitet geçerli. Onlar da Bükreş'e gideceğine daha iyi diyor, ben şeye giderim, Paris'e giderim diyor. Madrid'e <laughs> giderim diyor. Değil mi? Orada iş yapmak istiyorlar. Ona bakmayarak ki Romanya ile Azerbaycanlar arasında mentalitet okşarlıkları var. Yani birbirlerini daha yaxşı başa düşebilecekler, birbirlerini daha yaxşı anlayabilecekler. Ben bunu tekrar tekrar dedim televizyonda ama boş, beyhude. Yani bir kimse bunu, hatta Romanya'dan 99'da 48 tane de iş adamı getirdim. Ama onların da bir kısmı, yani büyük bir kısmı gezmeye geldiler daha çok. <laughs> Yani hükümet parası ile, devlet parası ile gezmeye geldiler onlar. Neyse, buradan da göndermek istedim. Bana bizim pulumuzu kim verecek diye soruşurlar.
Ha.
Dedim sen gibi ne biçim iş adamısın sen dedim. <laughs> Senin pulunu vereceğime ben dedim gazeteci gönderirim, talebe gönderirim, medeni adamlar, ince sanat adamları gönderirim dedim. İş adamı sen dedim, pul kazanmak istersin benim pulumla. O ne demek yani? <laughs> Ya gezmek istiyorsun ya da dedim turist göndermem oraya kardeş.
Evet. Evet.
Ona göre gitmediler, kaldı böyle.
<laughs>
Şimdi bu aramızda Karadeniz İktisadi İşbirliği Konferansı veya örgütü, daha sonra Trasya'daki projelerin biz ortak üyesi.
Projesi.
Mesela bu gibi
Rövşen müəllim, istersen şöyle bir şey soralım. Bu bağlantılı soruyla ilgili ben Sayın Elçimize bir şey sormak istiyorum. Sonra Karadeniz Ekonomik İşbirliği Projesi'nin Özal'dan sonraki performansı ne oldu?
okey.
Onu belki bir değerlendirme olabilir. Bundan önce eski Sovyet bloku ülkeleri diyelim bunlara. Özellikle Doğu Avrupa'daki ülkelerin bu bağımsızlıktan sonra bu ülkelerde işleyen prosesle, süreçle bu Kafkaslar ve Orta Asya'da yerleşen toplumların bağımsızlık sonrası prosesini nasıl değerlendirebilirsiniz? Elbette bizim baktığımız zaman
Hangi açıdan?
Yani bu ekonomik açıdan, siyasal açıdan, sosyal açıdan
Her tane bloktan çıkmışız.
Yani demokratikleşme
Yerleşim süreci.
her
her yönde.
Şimdi bakın, bizim Romanya, ben yalnız büyük Romanya'nın sefiri gibi yalnız Romanya açısından değerlendirebilirim. Romanya yani rastlantı olarak Azerbaycan'ın ikinci ülke gibi tanımamıştır. Bunun ben size açıklayayım bunu. Umumiyetle ben gazeteciler yalnız bir tanesini diyorum, ikincisini demiyorum. Yani diplomasiyada böyle şeyler de olur. Ama sizler ilim adamları olduğunuza göre ben ikisini de derim bunu. Bunun birincisi neye Azerbaycan'ı Romanya Türkiye'den sonra ikinci devlet olarak tanıdı? Bu çok basit. Çünkü orada Moldova vardı. Moldova da bağımsızlığını ilan etmişti. Yani ki Moldova'ya bir örnek olmak için ki bütün ülkeler de Türkiye vesaire hepsi Moldova'yı da tanımalar için Romanya telesti yani tez olarak Azerbaycan'ı vesaire o bir ülkeleri de Sovyetlerden kurtulan, Sovyetlerin parçalanmasıyla meydana çıkan ülkeleri, bu cumhuriyetleri bağımsızlığını tanıdı. Yani çünkü Moldova'da aynı Moldova Cumhuriyeti değil mi? Aynı şekilde o da bağımsız olmuştu.
Tamam.
Azerbaycan gibi, Ukrayna gibi, Türkmenistan gibi vesaire.
Bunun karşılığında Türkiye'de zaten Moldova'nı tanıdı yani Romanya tanımadı mı?
Moldova tanımadı. Tez tanımadı çünkü ben bunun içindeyim.
Ha.
Ben milletvekiliydim o zaman.
Hı.
Hatta o zamanki Uluçevik de Türkiye'nin büyükelçisi. Ben ona öz adımda milletvekili olarak ve oradaki Türkleri temsil eden bir milletvekili olarak ona ayrı bir mektup yazdım. Ve istedim ki Türkiye gereken girişimleri yapsın. Türkiye Moldova'nı yani bir an evvel tanısın diye. O da bana cevap verdi ki Türkiye Ankara Amerika'nın ne yapacağını bekliyor. İşte bu cevap değildi. Neyse. <laughs> Neyse. Ama Romanya beklemedi Amerika ne yapacak ya bilmem kim ne yapacak diye. Hepsini tanıdı. Bunu ben size ilim olarak diyorum. Gazetecilere ben yalnız ikincisini diyorum. Bu da gerçektir. Romanya ile Türkiye'nin arasında münasebetler çok iyi. Yani komünist rejiminden çok iyi olmuştur. Zaten benim bir yazım da vardır. Bu sahada bir yazı da yazdım. Ben akademiyada, Romanya Akademiyası'nda çap olunmuştur. Nedendi bu? 1965 yılından itibaren şimdiye kadar ve inşallah ben eminim ki daha ileride de devam edecek, Romanya ile Türkiye arasındaki münasebetler numunevi dostluk münasebetleri. Numunevi dostluk münasebetleri yani.
Çavuşesku'nun zamanında. Nedendi bu? Birincisi 1964'te, çok kısa diyeyim bunu, April ayında Romanya Rusya'dan resmen ve fiilen ayrılmaya başladı. Bunu ilan etti. April ayında bir beyanname vermiştir. Komünist Partisi o zaman müstakilliğini daha çok yani ayrılma bir adım attı, büyük bir adım attı bundan. Ve tabii ki Moskova'dan, Kremlin'den ayrıldın ama yalnız kalamazsın. Ona göre aynı zamanda Çin'e yakınlaşma başladı ve en birincisi Batı'ya yakınlaşma başladı. Bu Batı'ya yakınlaşma da Türkiye vasıtasıyla yapıldı. Anladınız mı? Yani Türkiye'nin vasıtasıyla Türkiye Romanya'nın tekrar Batı'ya yakınlaşmasına ön ayak oldu. Bu sebepten Türkiye ile Romanya'nın arasında münasebetler gayet güzel gelişti.
Özal bu dönemde daha yok, daha sonra.
Özal daha yok o zaman. Özal daha yok o zaman.
65.
Bu 65-66. O zaman Demirel var.
Demirel. Demirel.
Demirel var.
Demirel'den de daha evvel.
Öyle mi?
Daha evvel 60'lar.
İnönü.
Gürseller zamanında onlar.
Öyle mi? Ha.
Tabii. Gürsel değil.
İnönü vardı.
Gürsel'den daha evvel ya.
Yok.
65-66'da.
Bu işte bana de işte o zaman Demirel vardı
1965-66'da.
O başbakan olarak.
ha?
Demirel başbakan sonra oldu. O da
İnönü
Ha belki İnönü'ydü ha.
yok, İnönü yoktu o zaman. İnönü yoktu o zaman, şey vardı ya. Celal Bayar vardı.
Gürsel yok.
Celal Bayar.
Yok 65'te yok.
Yok, yok 65'te Gürsel'di ya.
O 60'a kadar. Gürsel 61'de öldü yok.
Öldü. Ondan kim vardı ya o zaman?
Yok. Ondan sonra bir ara İnönü oldu.
Demirel yok, Cumhurbaşkanı diyorum ya.
İnönü'nden sonra Demirel geldi. Ha Cumhurbaşkanı. Ha askerlerle Fahri Korutürk mü?
Yok, askerler yoktu.
Fahri Cevdet Sunay belki.
Fahri Korutürk 71'de geldi. Cevdet Sunay.
Ha Cevdet Sunay.
Ha, ey sağ ol diyorlar ya burada boşuma çok geldi.
Ha Cevdet Sunay, Cevdet Sunay.
Cevdet Sunay. Cevdet Sunay.
Reis Cumhur
Cevdet Sunay o zaman gelmiştir zaten.
Ha, tamam.
O zaman başlamıştır. Çavuşesku Türkiye'ye her yıl yakın gelirdi. Cevdet Sunay, Demirel kaç defa gelmiştir şey olarak, başbakan olarak vesaire. Yani bu faktörler Romanya ile Türkiye'yi birbirlerine gayet sıkı bağlamıştır. Sıkı bağlamıştır ve bu bağlantı devam eder. Yani bir numune daha vereyim. 1990'da ben milletvekiliydim ve yanında oldum tabii. O zaman ilk defa ayrı bir görüşmem de oldu rahmetli Özal'la. Dört göz görüşmesi. Tabii dört göz olmadı ama yani çok az kişilerin arasında beraber katılımı ile 90'da Eylül'de miydi, o kimde miydi? Romanya'ya geldi Turgut Özal. İkinci Cumhurbaşkanıydı gelen Romanya'ya o zaman. Bu devrimden sonra, yani komünist rejimin düşmesinden sonra birincisi Mart ayında Mitterrand geldi, Fransa'nın Cumhurbaşkanı. İkincisi Turgut Özal'dı. Ve Turgut Özal da boş kolla gelmedi. 50 milyon yardımla geldi. Dolar. Yani para olarak değil de mal olarak. Mal olarak getirdi. Yani bu da yine Türkiye'nin
Evet, ona bakışımız.
Romanya'ya yakınlığı, dostluğu vesaire. Yani bunlar devam eder. Şimdi Romanya'da Azerbaycan'ın bir Türk toplumu olduğunu, bir Türk ülkesi, Türk halkı olduğuna göre tabii ki Azerbaycan'la Türkiye arasındaki çok sıkı münasebetler olduğuna göre ve Romanya ile de Türkiye arasında çok iyi münasebetler olduğuna göre dediler ki niye Romanya ile Azerbaycan arasında da direkt böyle sıkı dostluk münasebetleri olmasın diye ben size açıklayayım. Bu sebepten de beni gönderdiler.
İlk sizsiniz değil mi galiba?
Beni ilk ben.
Çok
Yani bu yalnız bir dostluk mesajı gibi geldim ben buraya. Yani bu köprüyü kurmak için, bu dostluk köprüsünü. Yani tam Türkiye gibi olmasa da onun tecrübesi var, yani tarihi var bu münasebetlerin, ama bir başlangıç olarak, bir dostluk mesajı olarak. Yani budur anlamı. Çünkü Azerbaycan, şimdi sizin konularınıza geliyorum. Azerbaycan yalnız Kafkaslar için değil, ben bunu gazetelerde de verdim. Azerbaycan Romanya için Orta Asya'ya açılan kapıdır. Yani bir kapı. Azerbaycan'la Türkiye, Romanya arasında zaten Bush da şimdi Kasım'da samitten sonra, Praga sammitinden sonra derhal Bükreş'e gelmekte. Orada 100 binden daha çok ehali toplanmıştı oraya. Onların karşısında hepsine dedi artık Romanya Karadeniz'in üzerinde NATO'nun kurulduğu köprüdür dedi. Ve bu köprü de yani Gürcistan'la Azerbaycan'a geliyor. Ve ondan daha ileri Orta Asya'ya. Ve o sebepten de Haydar Aliyev de bakın İtalya'dan evvel, Yunanistan'dan evvel, Polonya'dan evvel vesaire başka ülkelerden, Macaristan'da falan yok. Sefirliğini getirip bundan 2 yıl evvel Bükreş'te açtı. Neden? Çünkü Romanya'da Azerbaycan için Merkezi Asya'ya açılan kapı.
açılan kapı.
Yani bu iki ülke arasında bu stratejik önem var.
Hem de Avrupa'ya açılan kapı diyor.
Merkezi Avrupa'ya açılan kapısı. Yani bakın burada bunu tekrar derim ben, bunu her vakit her zaman dedim. Aliyev'in burada müdrikliği de. Çünkü o 2 yıl evvel anladı ki Romanya Amerika'nın ve NATO'nun Kafkaslara ve Orta Asya, birinci Kafkaslara uzatılan kolu olacağını. Bunu Bush açık açık dedi. Açık açık dedi ve ona göre de münasebetler şimdi Romanya ile Azerbaycan arasında Amerika'nın desteğiyle de şimdi kurulmaktadır ve inkişaf etmektedir. Yani bu problemler, bunları ben hepsini gazetecilere açıklamam. Çünkü hepsi de bunu pek anlayamazlar ve bazıları sert anlıyor, başlık atıyor sonra. <laughs>
Kendi istediği başlığı atıyor ya da.
Kendi istediği gibi. Ona göre dedim. Ama sizler ilim adamları olduğunuza göre bunu daha yaxşı, daha güzel bunu başka bir bilgilerle bunu mukayese